Ve evet arkadaşlar, şimdi Robot altmış dört'e devam ediyoruz. Az önce bir öldük. Ama şimdi devam ediyoruz. Bakalım son iki canımız da kaldı ha. Şu şeye ulaşamadan ölecekmişiz bir de. Ve oha şuna bak. Aa, e bir şey deneyeceğim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şuradan direkt en üstten zıplayıp böyle döne döne ulaşabilecek miyiz? Sanmıyorum yemin ederim. Hadi. Dön bakayım. Tamam uç. Oy be! Yapma be! Yapma be! Yapma be! Yapma be! Öl geber. Bir saniye, restart var mı? Abi. Allah da. Çok kötü oldu be. Game over olacağız. Ay. Hadi öl geber. Kötü başladık. Gene kötü başladık. Allah alamadan bitiriyor muyuz? Yo, dört tane şeyimiz var. What? Bir saniye. Abi şöyle en uçtan başlatsak sen bizi. Uçalım şöyle hop. Şöyle çabuk eğil. Al onu. Alamadı. Nasıl alamadı? İçinden geçti bence. Şöyle dön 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 dön. Direkt gel. Gelemedi. Düştük mü? Düşmedik. Düştük mü? Düştük. Ay Allah belanı versin ya. Gene mi ya? Reset desek. Yok. Sen reset var mı? Var. Yok abi, ölmüyoruz. O nasıl bir şey? Abi yapma be. Çok kötü ya. <laughs> Nasıl ulaşacağız? Bak burada boss galiba. Öyle diyorum, nasıl ulaşacağız oraya? Düş. Düş geber. Allah'a da. Son kaç hakkımız? Oo, daha var hakkımız ya. Şöyle bir. Gel. Abi orada nasıl alamadık ki onu? Bak şöyle alacaksın işte. Hayda. Şuraya kon. Şuraya kon. Allah rızası için kon. Hoppa. Şöyle. Abi dümdüz. Dümdüz. Al onu. Al onu. Oyda. Nasıl alamadı be? Abi bütün video boyunca burayı alamıyormuşuz. Çok oraya konabil. Oraya konabil. Konabil. Kondu. Çok teşekkür ediyorum. Şuradan direkt alıyor muyuz? Hadi. Şöyle gel şuraya. Çok gitti. Çok da gittin. Çok da uzaklaştırdın. Oy az daha gidiyorduk. Şöyle al şunu. Al şunu hele şükür.
İyi ya. Ay Allah belanı versin. Az daha gidiyorduk. E bitti mi şimdi? Yedi, bilmiyorum, hiç bitti gibi gelmiyor bana. Bir de yüz tane şeyden toplasak şöyle. Hmm. Allah az daha gidiyorduk ha. Şuradan topla bakayım şunları. Biraz <laughs> video, iki videodur buradayız yani. Şöyle yedi tane bulduk yalnız. Buranın boss'u falan çıkacak mı acaba? Şöyle çabuk olalım. Azıcık şunlardan toplayalım. Kaç ettiği şu an göremiyorum. üç yüz mü yazıyor orada? Vallahi da göremiyorum. Neyse gidelim ya şuradan. Canım sıkıldı artık. Yeni seviyelere gidelim. Hem iki videodur. İyi, yedi tane bulduk buradan. Da altı tane değil mi? Evet geldik. Şurada bir yerde secret var mı? Yok. Şöyle yine bakalım. Tamam hadi koş. Buradan kaç tane bulacağız bakalım. Allah oyun çok iyi gidiyor. Şöyle atlayayım şu kenara. Atladı, atladı. Tamam değişik yerlere geldik bile. Hop kablonun üstünde durunca. Aha orada bir şey var. Allah şunu şöyle şöyle. He, orada toplamını gösteriyor değil mi? Sen ben şuraya uğraşmadan geçer miydim? Uy. Şöyle de geçeriz böyle. Hop geçtik, hadi yeni seviye. Anam bu da çiçeklerle dolu bir şey. Her bölümde iki tane mini oyunu bu seviye var galiba. Tam mini seviye diyelim. Şöyle uç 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 uç. Evet ikinci bölümdeyiz ve oyun harika gidiyor şu anda. Yani çok sıkmazsa devam edeceğiz yani. Şöyle gidelim değişik yerlere. Hop alevler alevler. Şuraya kondum. Gene bu dönenler var. Ancak ben şuradan duvar seklemesi yapıyorum abi. Hey işte bu kadar. Ve orada da bir tane yıldız var. Bu kadar.
Aşağıdan mı gideceğiz? Yok. Hop hadi ben kaçar. Vallahi iyi. Bir sürü yol sunması var. Ay. Tamam buradayız. Şurada bir piller var. Onlar herhalde cam mı ediyor? Dur şimdi almayalım gibi. Bir saniye, orada bir kayakçı bir şey vardı galiba. Oraya bir gidelim. Sen bir şey diyeceksin galiba. Oha, bir saniye, rekor mu kıracağız? Aa, başladık. O nasıl? Ha. Ha, altı bin yapmamız lazımmış. Skoru nereden yapıyoruz? Aa, bin yaptık bile. Bir saniye, bir saniye. altı bin yapmamız lazım. Aa, yaptık bile. O iki bin oldu hadi. Şöyle hoppa iyi. Hadi dört bin miyiz? on, on, altı bin hadi. Yaparız yaparız yaparız. Bas gaza. Yaptık mı? Yaptık mı? Yaptık mı? Yaptık mı? Abi yapmış olmamız lazım. Oha, on bir bin yaptık. Ve yıldız bebeğim. İşte bu kadar. Abi senin rekorun altı bin de biz on bir bin yaptık yalnız. Hey, easy. Abi bir saniye. Kablonun üstünde bile şey duruyoruz da nasıl alacağız bunu? Hemen. Tamam. Sen ver bakayım şunu. Ha, istediğin zaman kullanırız. Ha, evet. İyi iyi, bir tane daha bulmuş olduk. Senin kafanda azıcık duralım. Tam şimdi bir yerlere gitmeden önce şu eve gideceğiz galiba. Bu da otel mi ne? Değişik bir yerler. Yalnız şu dayılar bizi öldürebilecek gibi geldi. Ne diyor burada? Nothing robots. Aha, robotlara izin yoktur diyor. Bu ne? Bir saniye, bir saniye. Şurada bir şey var. Aha skor, bir saniye, yapma yapma. Tamam gidelim şuraya bakalım. Hop. Aha, gizli yerler. Dur bakayım. Dur, sen ne diyorsun? Bir saniye. üç yüz candy ismi. üç yüz candy mi bul diyor yani? What? Seni kıracağız galiba. Yok, kıramadık. Aa, bu ne? Aa, bunu taşıyoruz galiba. Hiçbir şey olmadı. He, bir saniye, bunu şuraya koyacağız. Gel bakayım, vazo var çünkü burada.
Dur şunu koy canına. Koyamadı. Yok, hiçbir şey olmadı. Aha. Allah, nereye geldik? Burada ne var? Oha, değişik yerler. Ay, bunlar yiyor mu? Ay yiyor. Dur. Ay play. Dur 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 dur. Bu nasıl bir şey? Aha orada. Hadi hadi. Dur. Ver onu. Verdi. Tamam. Devam. İyi, iyi yürüyoruz. Şurada ne var? Anam sen ne diyeceksin? What? Hiçbir şey anlamadım. Hadi şuradan gidelim. Aha, boss gibi bir şey mi var? Hey. Diyorsun kendine git. Aha. Okumadın mı? Hayır. Stinky. Robot. Hmm, hiçbir robota izin yoktur. Oha, boss başladık. Vallahi de bosslar var be. İşte bu be. Tam istediğim oldu. Uh. Sonunda play. Aha. Tamam, senin kafana kafana şöyle şöyle vuracağız. Oy, muz fırlatıyor. Ben, ben sana şöyle çıkar mıyım? Çıkamadım. Uy, yanından geçti. Ne yapıyorsun sen? Fırlat bakayım muzunu. Gel bakayım, başındaki camı kırmıştık o kadar. <laughs> Allah, boss nasıl yok? Biliyor musun? Hop kaç. Ha indi. Gel bakayım, senin işin bitti mi? Hadi güle güle. Ne diyeceğim bakayım? Anam seni <laughs> fight. Seni götürebiliyoruz. Şuradaki dayı vardı bir tane, oraya mı götüreceğiz? Al bakayım.
Ha, bu şey demedi. Neyse sen bununla ilgilenirsin dayı. Ben kaçıyorum. Ver bana yıldızımı. Tamam on etti bile. Benim buradaki hepsi bitmedi gibi. Şöyle daha değişik odalar vardı. Burada bir şey var mı? Yok. Hadi gidelim. Şurada ne var? Aha labirent. Nece? Kafana bastım bile. Aha burada bir şey var. Bu ne? Gitti. Aha yıldız var galiba. Abi bir saniye kontrol yapamıyorum. Ha ettik. Labirent. Oy o ne? Bir saniye bir saniye orada adamlar var. Gel dayı. Ben kaçtım. O Verzi. Oha bu ne? Ah! Oh, oğlum ne yapıyor? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Kaç abi yuh kaçması yok. Game o de. Ee, baştan mı? Ya, yok yok tamam kaydetti oh. Tamam ben kaçıyorum ya. Seviyeyi oynayan ne olsun diyoruz. Tam sekiz istiyormuş zaten burası. Hemen gidelim şuradan. Uy. Eggland ve kendi akvaryumu var. Şimdi denize girmek istemedim. Şuraya doğru gidelim. Hadi bir yıldız alıp bitirelim. Çünkü bu bölüm azıcık kısa olsun. Aha değişik lavlı yerlere geldik bu sefer. Bu ne? Uy. Please stop that. No. Gel bakayım. Hayır. Ama bir saniye senin kafanda durdum ben. Hayır. Yanıyorum. Yandı. Uy. Bir saniye son canımız kaldı. Ben bu alevde yürüyemeyeceğim gibi. Şurada bir şey var. Şu dayılara dokunmamak lazım gibi geldi bana. Direkt Ground Pound mu? Anam bu ne? He gene şey toplattıracak. Şöyle ver bakayım. Anam bir şey daha alacağız. Bu da ne? Aa gene kaykay. Aa geri verdik. İyi şu alevlerde durabilecek gibiyiz sanki. Şu avuç diyeni bir bitirelim şöyle işte. Al bakayım.
Bir saniye, nasıl yapacağız biz bunu? Uy. Abi bir saniye. Ha, bir saniye. Ha şöyle şöyle. Ha really diyor. Gel lan sen de sinir oldum şu anda. Ve verdi işte. Ha ha. Oha, puan geliyor yalnız. Uy amma çok verdi. Güle güle lan. Hırsız. Seni bir de görmeyeceğim. Evet. Bitti böyle görevimiz. Al bakayım şunu. Bütün görev. <laughs> Evet. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik arkadaşlar. Diğer bölüm bayağı bir oynadık. Neyse. Bu oyunda oha. Neyse bu oyunda çok güzel oyun. Devam edeceğiz tabii ki. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.